HellianTV'den herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bugün günlük video serimin ikinci videosuyla sizlerleyim. Zaten artık her gün yeni video biliyorsunuz. Bugün arkadaşlar yeni serimin ilk bölümü. <clears throat> Çaylaklıktan Ustalığa serisinin ilk bölümüyle sizlerleyim. Kanalı daha yeni takip etmeye başlayan arkadaşlar bu hıyar ne diyor, bu velet ne diyor diyebilir. Hani belki Global Elite olan arkadaşlar vardır. Zaten bu seriden bir şeyler kapmaya çalışan fakat onun için söyleyeyim. Global'sanız izlemenize gerek yok. Zaten Supreme'im şu anda. <laughs> Fakat MG'seniz, Silver'sanız, Unranked'sanız, DMG'seniz, Legendary Eagle'sanız izlemenizi öneririm. Daha fazla uzatmadan başlıyorum. İlk bölümde video ayarlarından başlıyoruz. Oyunun hani profesyonelliğe doğru giden yolda <clears throat> ilk ve en büyük adım. Birçoğunuz %100 eminim şu anda bütün ayarları böyle fulllediniz böyle, oh ne güzel. Zaten benim bilgisayarım iyi ya diyorsunuz. İşte benim bilgisayarım iyi, işte kötü olanlar düşünsün onu falan diyorsunuz böyle. Bütün ayarlarınızı fulllemişsiniz ya, görsellik de önemli tabii falan diyorsunuz. Fakat eğer ki bu oyunda profesyonellik istiyorsan, bu oyunu cidden iyi ve profesyonelce oynamak istiyorsan bu şekilde oynadığın sürece hiçbir şey yapamayacaksın. Şimdi eğer benim şu anda sana göstereceğim bu yolu izlersen rahat rahat bir şeyler başaracaksın. İlk olarak video settings'ten arkadaşlar, yani video ayarlarından aspect ratio ve resolution. Yani kısacası çözünürlük. Bu cidden çok aşırı büyük bir yer kaplıyor. Hertz mevzularına falan girmeyeceğim. Hertz dediğimde birçok kişi neden bahsettiğimi anladı. Anlamayan arkadaşların anlamasına cidden zaten çok gerekli bir şey değil. Monitör hertz'i diye arattığınızda Google'dan bulursunuz. Bununla ilgili birazcık. Birçok profesyonel oyuncuya baktığınızda oyunu 4'e 3 1024 768 ya da 4'e 3 1280 960, bu iki ayardan birini oynarlar genellikle. Ben 1024 tercih ediyorum. Peki bu heriflerin amacı ne? Ya bu adamlar salak mı ki böyle bir ayarda oynuyor? Bunlar profesyonel oyuncular, milyon dolarlık bilgisayarları var. Milyon dolarlar ödeniyor zaten bu adamlara. Her bir takımdan takıma transfer için bile adamlar binlerce, milyonlarca dolar kazanıyorlar. Peki bu adamlar ne? Hani neden böyle oynuyor? Ne gerek var? Ya eminiz ki hepimizden daha iyi bilgisayarlara sahipler. Hepimizden daha iyi sistemlere sahipler. Mevzu ne?
İlk olarak profesyonellerin sebebini size açıklayayım. Profesyonellerin birçoğunun, yani %80'inin açıklamasına göre bazıları <clears throat> adama daha rahat eğim alındığını, daha rahat nişan alındığını söylüyor. Bazıları şöyle söyleyeyim size, geniş alanı görmeye ihtiyaçları olmadığını söylüyor. Ve dar alanda daha rahat crosshair'ine odaklandıklarını, daha rahat önündeki adamlara odaklandıklarını söylüyor. Yani bu tarz sebepler veriyorlar. Benim size vereceğim sebep, ben neden böyle oynuyorum? Birazdan hemen onlara değineceğim. Şimdi arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere, şimdi ben klasik hani herkes tarafından kabul edilmiş şeyleri söyleyeyim. Şu anda ekran çok geniş değil mi? Demin böyle adamlar falan ufacık gözüküyor, daracık gözüküyordu ama şu an geniş gözüküyor, aşırı geniş gözüküyor. Bu bir kere neyime yarar? Bu benim adamların kafasını daha rahat isabet alabilmeme yarar. Bakın yani şu direğe bakın. Ben şu anda 16'ya 9 ayarında oynasam bu direk ne kadar ince olacaktı ve ne kadar zor, şurada bile ne kadar zor tutacaktım biliyor musunuz? Ben bu sayede rahat oynayabiliyorum. Aynı zamanda daha dar bir alanı gösterir. Bu ne yapar biliyor musunuz? Daha dar bir alanı göstermesi ne yapar? Şimdi 16'ya 9'da olsam öküz kadar alanı görüyorum. Mesela size şöyle bir örnek vereyim ben. Diyelim ki ben teröristim ve B'ye şuradan benim girmem gerekiyor. Tamam, benim buradan mekana girmem gerekiyor. İçeride adam olduğundan eminim. İşte flash'ımı attım. Mesela ben buraya girerken yanlış abi. Ben buraya girerken 16'ya 9'da oynarsam şahsen, hani şahsi durum bu. Belki sizde olmuyordur. 16'ya 9 ayarında oynarsam, yani geniş ekran ayarında, sanki bakmam gereken çok fazla yer varmış gibi hani geliyor bana. Ve bu yüzden sürekli olarak her yere bakma ihtiyacı duyuyorum. Zaten adamların kafası ufacık gözüküyor. Zaten adamlar ufacık gözüküyor. Her yere bir bakma ihtiyacı duyuyorum. Böyle her yeri teker teker kontrol ediyorum. Zaten kontrol etmeniz gerekli. Fakat ben bunu o stresle yaptığım için tabii ki de giriyorum, bakıyorum, çat, ölüyorum. Fakat 4'e 3'te oynadığımda gayet her şey geniş, bakmam gereken yerleri az hissediyorum. Tek bir alana odaklı oynuyorum ve çıkar çıkmaz çat vuruyorum, çat çat vuruyorum. Videolardan da görüyorsunuzdur, daha rahat oynuyorum o şekilde. 4'e 3'ün bir opsiyonu daha var. Hemen onu göstereyim. Evet arkadaşlar, benim de asıl oynadığım 4'e 3 modu bu. Adamlar, ben en azından gene 16'ya 9'dan daha yakın gözüktüklerini hissediyorum ki aslında bu benim hissetmem değil. 4'e 3 oynadığım için, daha ufak bir alanı gördüğüm için gene 16'ya 9'dan daha yakın gözüküyor adamlar bana bu şekilde. Her yer daha yakın ve map ufacık gözüküyor. Bu yüzden daha rahat oynadığımı hissediyorum. Aynı zamanda arkadaşlar aynı şekilde bakmam gereken daha az yer varmış gözüküyor.
varmış gibi gözüküyor. Daha rahat oynuyorum oyunu ve benim oynadığım stil, yani benim oynadığım stil arkadaşlar one tap stili. Bu nedir? Ünlü oyuncu Scream'in de stilidir aynı zamanda bu. Tek vururum ben. Tek tek vururum adamı. Ben bu şekilde alıştırırım oyuna başladığımdan beridir kendimi ve her zaman için videomda da görüyorsunuz. Tek bir tane vururum. İnsanlar genelde şöyle tarayarak vururlar. Fakat ben kendimi alıştırdığım için rahat rahat çat vurabiliyorum. Ve 4'e 3 modunda oynadığım için daha rahat geliyor bu. O vuruşları zaten bu serimi izledikçe rahat rahat yapacaksınız. Hiç merak etmeyin. Yani istediğiniz gibi deneyin arkadaşlar bu modların her birini. Aspect ratio dediğimiz, yani resolution dediğimiz ne yazıyor. 800-600 rahat geliyorsa onu oynayın. 1440 rahat geliyorsa onu, 640 rahat geliyorsa da onu oynayın. Bu birazcık da sizin rahatlığınızla ilgili. Şimdi gelelim bir diğer ve artık sizin rahatlığınıza değil de birazcık cidden yapmak zorunda olduğunuz bir şeye. Asıl advanced, yani gelişmiş video seçenekleri. Görüyorsunuz şu an hepsi full'de. Oh, oh benim bilgisayarım güzel ya zaten ne güzel, onun kötü olanlar düşünsün. Oh çat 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 falan. Bu yanlış. Bazılarına değineceğim. Mesela en şeyinden ben size şundan bahsedeyim. Tüneldeyim, tamam mı? Bombamı kurmuşum. Şuradan adam gelmesini bekliyorum ben. Şuradan adam geleceğini biliyorum. Ne oluyor biliyor musunuz şu anda? Eğer dikkatli bir oyuncu değilseniz, ki dikkat seviyeniz oyunu oynadıkça artacak. Cidden belli bir düzeyde artık oynamıyorsanız şu yerdekileri görmeniz çok mümkün değil de belli bir düzeyde oynuyorsanız artık, hani belli bir seviyeye ulaştıysanız, ki birçoğunuz ulaşmış oyuncularsınız. Ulaşmadıysanız da seriyi izleyerek zaten ulaşacaksınız, hiç merak etmeyin. Dikkat seviyesine ulaştıysanız siz buraya odaklanmaya çalışırken şu yerde aptal bir parlaklık var ya. Hem benim FPS'imden şu anda 2-3 FPS yiyor. Hem salak salak parlıyor. Ben şuradan adamı beklerken oraya gözüm kayıyor. Gözümü yoruyor. Ben özellikle e-spor yolunda ilerleyen insanlar çok fazla bilgisayarda kalırlar. Yani 10 saat, 11 saat aralıksız bilgisayarda kalmak zorundadırlar. Çünkü çalışma yapmak zorundalar. Ben bu çalışmayı yaparken gözüm çok yoruluyor mesela. Ben ne yapıyorum hemen? Bakın. En açından Shader Detail Low. Low aldığımda ne oldu? Bak, parlaklık kaldı mı? Benim gözüm oraya kayıyor mu? Bakın oyunumda belli bir akıcılık tabii ki de sağlandı. Benim gözüm oraya kayıyor mu? Hayır. Kaymıyor. Rahat rahat şuradan adamı bekleyebiliyorum. Diğer ayarlar.
Özellikle motion blur dediğimiz aptal şey. Bakın demin ne oluyordu? Ben böyle böyle yaptıkça ekranım bulanıklaşıyordu. Artık öyle bir şey yok. Mesela onu da kapattım. Geriye kalan bütün ayarlar, mesela bakın şu ayarları ikisini de kapatıp şunu disabled'da alırsam benim oyunum daha net gözükür. Bakın gördüğünüz üzere her şey daha net oldu. Tabii ki de bakın piksel piksel oldu her şey. Ya aranızda oynayan var mıdır bilmiyorum. Ben eskiden oynuyordum. Minecraft oynar gibi oynuyorum şu an oyunu. Her şey piksel piksel oldu. Fakat bir profesyonel oyuncunun yayınlarını seyredin. Onda da piksel pikseldir. Neden? Çünkü hem uzak yerleri daha net görebiliyorum artık. O bulanıklaşma yok oldu. Hem piksel piksel olduğu için gözüm yorulmuyor uzun sürelerde. Geriye kalanlar, şunlar model texture detail. Ya benim şu oyunu oynarken silahın üstüne aa ne kadar detaylı yapmışlar acaba falan diye bakacak halim yok ki. Çünkü şu anda bu videoyu izleyenlerin hepsi cidden profesyonellik yolunda ilerleyen insanlar. Ben bunu biliyorum. Ve bir profesyonel şuradan bakıp da aa bak ne kadar güzel yapmışlar silah demez. Bu yüzden ne yapıyorum? Kapatıyorum. Kapatıyorum, kapatıyorum. Her şeyi disable aldım. Şu mevzu hariç. Bu sizin FPS'inizin daha akıcı olmasına yarar. Her şeyi aldım disable'a. Ve sonuç olarak böyle kalitesiz bir görüntü fakat bakın şuradaki arabanın tekerleğini bile, her şeyi, gölgelerini bile ne kadar rahat görüyorum ben. Evet arkadaşlar, video ayarları böyleydi. Merak ediyordunuz zaten siz nasıl öyle yaptığımı falan, bayağı soru gelmişti. Şurada bir şey daha söyleyeyim. Şu mevzuları nasıl bu kadar içe aldım? Hani HUD'u nasıl bu kadar içe aldım onu da anlatayım. Neden yaptığımı da söyleyeyim hatta. Normalde oyun şöyle arkadaşlar. Normalde oyun böyle ve ben şuraya bakarken minimap'ime de arada bakmam gerekiyor biliyorsunuz. Minimap'ime de gözüm gidince ve minimap o kadar uzakta olunca şuradan çıkan adam çat diye beni vurur ve ben farkında olmam. Ne yapıyorum? Safe Zone X 1 kalabilir. Fakat Safe Zone Y en az 0.85 oluyor. Ve bakın daha yakın oluyor hem crosshair'ıma. Daha rahat bakıyorum. Onu da burada açıklamış olayım. Bu serinin devamı gelecek. En azından bir 7-8 bölümlük bir seri olacak ve bu seriyi iyi takip ederseniz, düzgün, dikkatli takip ederseniz emin olun hepiniz daha iyi oyuncular olacaksınız. Çok rahat rahat rütbe atlayacaksınız. Zaten iyi bir oyuncuysanız da bence bilmediğiniz bazı şeyleri eklemişimdir buraya.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Günlük videolar için cidden şu okul zamanında ben 3 saatimi en az günümün harcıyorum. Ve servisim mesela çok erken geldiği için ben 12 gibi direkt olarak uyumak zorunda kalıyorum. Yani günümü ben okul dışındaki bütün zamanımı bu videolara harcıyorum kısacası. Sizin de gördüğünüz üzere. Bunun için sizden tek isteğim iyi ya da kötü düşüncenizi belirten bir yorum yazmanız. Benim de kendimi buna göre düzeltmem. Çünkü yeniyim bu işte biliyorsunuz. Ve like atmanız beni motive etmek için. Like'tan kazanılan bir para vesaire bir şey yok. YouTube'u bilenler bilir zaten. Bu sadece benim motivasyonumla ilgili. Beni ne kadar like'larla ve yorumlarınıza motive ederseniz o kadar çok video çekeceğimi biliyorsunuz. Yayınlar da geliyor bakalım. Hadi bakalım. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.